Dut ağacımsın, dalında hayat yazdım. Yaprağının gölgesinde, sesinde sadelik. Dut ağacımsın, dalında hayat yazdım. Yaprağının gölgesinde, sesinde sadelik. İsyanımda acımadan kökünde düştüm. İsyanımda acımadan kökünde düştüm. Beni saran canıma can katan, büyüttüm sevgimsin. Beni saran canıma can katan, büyüttüm sevgimsin.
İnsanın bitti dediği yerde başlar hayat. Tükendim dediği anda yeşerir filizler. Bir tırtılın hayata elveda dediği an canlanır birdenbire. Rengarenk kelebek kanatlarıyla merhaba der yeniden yaşama.
İpek böceği on birinci günde dut yaprağını yeme aşamasına gelir. yirmi beş otuz gün dut yaprağı yiyor ve bu süre boyunca dört uyku evresi geçiriyor. Daha sonra sekiz on gün koza örüyorlar. kırk gün sonra böcekler koza oluyor.
Bir çocuk sekropya denilen bir tür güve kozalarını topluyor ve bahar gelince güvelerin kozalardan nasıl çıktıklarını hayretle ve ilgiyle seyrediyordu. Fakat güvelerin kozadan çıkarken sarf ettikleri gayret, çırpınma karşısında da içinde bir acıma hissi gelişiyordu.
Babası bir gün bu böceklerin bir tanesinin kozadan çıkmasını güçleştiren ipeği makasla kesti. Fakat sonuç şaşırtıcıydı. Çok geçmeden böcek öldü.
Baba bu olay üzerine oğluna şu hayat dersini verdi. Oğlum, bu böcek kozasından dışarı çıkarken sarf ettiği gayret neticesinde vücudundaki zehri dışarı verir. Eğer o zehir dışarı verilemezse böcek ölür. Aynı zamanda da bu çırpınışlar sayesinde ileride kendisi için çok gerekli olan kasları güçlenir.
İnsanlar da daha güçlü, daha dayanıklı ve daha iradeli olmak ve böylece istediklerini yapabilmek için önlerine çıkan zorluklarla mücadele ederek olgunlaşır, gelişir ve güçlenirler. Eğer insanlar arzularına kolayca ulaşırlarsa karakterleri zayıflar. Adeta içlerinde bir şeyin ölmüş olduğunu hissederler.
Bir tırtılın, yani biçimsiz, soğuk, beyaz, dümdüz bir canlının bir kozada dönüşüm geçirip hayatını rengarenk, cıvıl cıvıl, neşe dolu, kıpır kıpır bir canlı olarak sürdürmesi doğanın bir mucizesi gibi bir şey.
Peki bu nasıl oluyor? Dönüşmek zaman alan ve uykuya yatmayı gerektiren bir iştir. Uykuya yatacağınız için öncelikle kimsenin size zarar veremeyeceği, gerektiğince kamufle olacak bir kozaya ihtiyaç duyarsınız. Tırtıl o kozayı kendisi yapar. Sonra içine girer ve eski benliğinden vazgeçip uykuya dalar.
Tırtıl önce varlığının parçalarını yitirir. Onların ölmesine izin verir. Bacakları gider, başının formu kaybolur, bedeninde omurgasızlık hüküm sürer. Tırtılı tırtıl yapan ögeler yok olur. Gördüğümüzde gözlerimizi alamadığımız renklere ve desenlere sahip o güzelim kanatlar tırtıl her şeyini yitirdikten sonra oluşmaya başlar.
Bu dönüşüm tırtıl artık kelebek olmaya başladığında hızlanır. Kanatlar, renkler, desenler, gözler, zarif bacaklar, antenler ve gövde. Kelebek artık kozaya sığamaz, uyanır. Kanatlarını koparırcasına uçar ve hayatına kelebek olarak devam eder.
Kelebeğe dönüşmek için sadece bir koza örmek ve içine girip uyumak yetmez. Bazı şeylerden vazgeçmek, bazı organları ve huyları öldürmek gerekir.
Koza, tırtılın içine girip sadece derin ve pasif bir uyku hali yaşadığı bir yer değildir. Koza sadece güvenli bir alandır. Dönüşme işini tırtıl kendisi yapar. Uykuda değil, uyanık olarak, kozanın onu şekillendirmesine izin vererek ve bazı parçalarının yok olmasına razı gelerek.
İpek nedir? İlk aklımıza gelen parlak, ışıl ışıl bir kumaş, kaftanlar, şallar, yumuşacık ve rengarenk, prenseslere layık, gizemli, masalsı ve uzaklardan gelen ipek, The Queen of Textiles, dokumanın kraliçesi, Royalty and Nobility, kraliyetin ve asaletin kumaşı olarak tanınıyor. İpek tırtılın kelebeğe dönüşmek için kendisine ördüğü kozadan elde edilir.
İlkbaharda dut yapraklarının büyümesine paralel olarak yumurtalardan çıkan üç milimetre boyundaki minik tırtıllar büyük bir iştahla dut yapraklarıyla beslenirler. Hızla büyürken dört defa gömlek değiştirir ve uyku molaları verirler. Yaklaşık bir ay sonunda sekiz santim kadar büyümüş olan tırtıl ağzında yer alan bir salgı bezinden incecik bir lif salgılamaya başlar. üç ile sekiz gün süreyle yaklaşık üç yüz bin kez dönerek yapar bunu. üç yüz bin kez dönerek.
Neslini sürdürmek için yumurtalarını bırakır ve bir süre sonra yaşam döngüsünü tamamlayarak ölür. Bıraktığı yumurtalarla aynı yaşam döngüsü tekrarlanır. Bu nedenle sembolik resim sanatında kelebek ölümsüz ruhu temsil eder.
Dede Korkut hikayelerinde kopuzu kutsallık atfedilen önemli bir çalgı olarak görürüz. Azerbaycan, Özbekistan ve Türkmenistan'da yaygın olarak kullanılan dutar çalgısının gövdesi dut ağacından, telleri ise ipektendi. Anadolu'da da dut ağacından kaliteli bağlamalar yapılır.
Hak Ahmet Sultan adlı ermiş bir kişi Hacı Bektaş dergahının eşiğine baş kısmı yanmış bir dut ağacı diker. Ağaç bugün de oradadır ve tepesi yanmış bulunmaktadır. Bu kara dut için Hacı Bektaş Veli'nin "Bu ağaç dut verdikçe bilesiniz Anadolu bizimdir" dediği rivayet edilir. Dut ağacının kökü çok derinlere gider. Fırtınalar bu ağacı deviremez. Ağacı kökünden sökmek ise çok zordur. Yerden sökülse bile mutlaka toprağın içinde kökünden parçalar kalır.
Kelebeğin rüyası.
Uyandığında her yer karanlıktı. Ne kadar süredir uyuduğunun farkında bile değildi. Fakat hareket edemediğini fark etti. Yumuşak bir dokunun içinde olduğunu hissetti. Ağzıyla bir delik açtı, büyüttü. Dışarı çıktığında güneşin ilk ışıkları yüzünü okşadı. İçinden çıktığı kozanın üzerindeydi. Dikkatlice kozasını inceliyordu. Demek ki rahat uykusunu bu koza içinde geçirmişti. Ama gördüğü rüyalar aklından çıkmıyordu. Rengarenk kanatlarını açtı, kendini beğendi. Kozanın üzerinde birkaç tur attıktan sonra dayanılmaz bir istekle bir hedefe doğru kanat çırpıyordu. Tek bir hedefe doğru uçuyordu. Türlü türlü çiçeklerin, ağaçların arasından uçuyordu. Yolunun üzerinde binbir kokulu çiçekler, türlü yemişler vardı. Hiçbirine dönüp bakmadı bile. O uyurken bile kokusunu hissettiği ağaca doğru uçuyordu. Dut ağacının kokusunu yalnızca o duyabiliyordu. Dut ağacına doğru kendisini çeken görünmez büyük bir kuvvet vardı. Dut ağacına yaklaştıkça kalp atışları hızlandı, nefes nefese kalmıştı. Gelip dut ağacının ince bir dalına konduğunda heyecandan ter içinde kalmıştı. Karşı konulamaz bir istekle tüm hücreleri onu dut ağacına doğru çekmişti. Yüzü al al kızarmıştı.
Güneş henüz kendini göstermişti. Kelebek geniş parlak kanatlarıyla cıvıl cıvıl, ışıl ışıl parlıyordu. Hayata gözlerini açtığı ilk günü dut ağacının dallarında karşılıyordu. Neşe doluydu. Ölümsüz ruhu simgeleyen rengarenk kanatlarıyla gurur duyuyordu. Yüzünden yaşam ve mutluluk okunuyordu.
Etrafta sinsice onu avlamak isteyen hain avcı ise onu kibirli bulurdu. Renkli renkli kocaman kanatlarını açıp özgürce havalanmasına bir türlü anlam veremezdi. Kolayca pençelerine düşüp yem olabilirdi. Hain avcı fırsat kolluyordu. Ama kelebek kendinden emindi. Kendi varlığının bilincindeydi. Arılar, karıncalar, kırlangıçlar, türlü türlü çiçekler, ağaçlar, yemişler onun hayat hikayesini bilirlerdi. Kelebeğin hayatı boyunca çektiği çilelerin tanığıydılar. Ona saygı duyarlardı.
Kelebek dut ağacının gövdesindeyken tekrar kanatlarını açtı. Ağacın etrafında birkaç tur atarken kendi kendine düşünüyordu. Bu ağacın her dalını, her yaprağını tanıyor gibiyim.
Neden sonra ağacının ince dalına yeniden kondu?
Ey kadim dut ağacı dedi. Hep rüyalar gördüm. Arka arkaya rüyalar. Tatlı rüyalar gördüm. Acılı, sancılı rüyalar gördüm. Hepsinde sen varsın. Sana rüyalarımı anlatabilir miyim?
Dut ağacı sabahın ilk rüzgarlarında nemli yapraklarını kurutuyordu. Meltem rüzgarı yaprakları okşarcasına esiyordu. Rüzgarın sesine karışan yaprakların huzurlu sesi dinliyorum dedi. Kelebek duyduğu sesin yapraklardan mı, Meltem rüzgarından mı geldiğini ayırt edemedi. Sanki bu sesi daha önce duymuştu. Huzur veren, güven veren bir sesti. Kelebek kanatlarını çırptı. Dut ağacının kalın gövdesine doğru yanaştı. Rüyasını anlatmaya koyuldu.
Ben rüyamda kalem ucu kadar küçük bir yumurtadan çıkıyorum dedi. O kadar küçük bir tırtılmışım ki dikkatli bakmayan göremez.
Göz alıcı kanatları Meltem rüzgarının esintisiyle dalgalanırken etraftaki tüm canlılar yanaşmış. Göz alıcı kanatları Meltem rüzgarının esintisiyle dalgalanırken etraftaki tüm canlılar yanaşmış, kelebeğin fısıltı gibi sesiyle anlattığı hikayeye dikkat kesilmişti. Kendi aralarında fısıltıyla dahi konuşmuyorlardı. Kelebek anlatmaya devam ediyordu.
Sonra dedi yutkunarak. Ben dedi, durdu. Başı öne eğikti. Dut ağacına kaçamak bir göz attı. Ben senin yapraklarını kemirmeye başlıyorum. Yapraklarını öyle obur, öyle iştahla yiyorum ki gözüm kimseyi görmüyor.
Bunları dedikten sonra dut ağacına baktı. Etrafında onları izleyen tüm canlıları fark etti. Başını yine öne eğdi. Dut ağacının yapraklarının rüzgara karışan sesi duyuldu. Onları izleyen tüm canlılar bu huzurlu sesin ardından derin bir nefes çekti. Tertemiz havanın, rüzgarın ve yaprakların sesiydi bu. Başını eğme dedi. Ey sevgili kelebek.
Kelebeğin yüreği titredi. Nasıl olurdu diye düşündü kendi kendine. Hem onun yapraklarını kemirdim, hem bana sevgisini sunuyor. Bunu anlamıyorum.
Dut ağacı devam etti. Rüyanın devamında dedi, bir, iki, üç, dört defa uyuyup uyuyup tekrar kemirmeye devam ettin değil mi?
Kelebek şaşkın. Sen benim rüyamı nereden biliyorsun? O anda etrafındaki canlıların da dut ağacını başlarıyla onayladığını gördü. Yani dedi şaşkınlığı devam ederek. Hepiniz benim rüyamı biliyor musunuz?
Dut ağacı meltem rüzgarına karışan taze yaprak gibi sesiyle,
Senin rüyanda gördüklerin gerçek yaşamındır. Kelebek aceleyle konuşmaya başladı.
yani ben senin yapraklarını kemirirken sen hep taze yapraklar sunuyordun önüme. Bana hiç kızmadın, beni hep besledin. Her kabuk değiştirmemde yeni taze yapraklar sundun. Sonraki kavgama, dönüşümüme hazırladın beni, dedi, sustu.
Kelebek kanatlarını açtı. Yaprakların arasında uçmaya başladı. Yeşil yaprakların etrafında kanat çırparken kendinden geçmişti. Dut ağacının yapraklarıyla kelebeğin kanatları tek vücut olmuş gibiydi. Tüm renkler top top olmuş patlıyordu. Işıklı renkler saçıyorlardı. Onları izleyenler de zeybek ritmine kendilerini kaptırmışlardı. Kelebek sevda sarhoşluğuna kapılmış olarak gelip yerine kondu. Artık emindi. O dut ağacının sevdalısıydı. Gördüğü rüyalar gerçekti. Etraflarını saran tüm canlılar buna tanıktı. Tüm canlılar onların şahidiydi. Onlara gıptayla bakıyorlardı. Sevda sarhoşluğundaki kelebek o ana dek duyulmadık bir şarkı söyledi.
Dut ağacımsın, dalında hayat yazdığım, yaprağının gölgesinde, rüzgarında dinlendiğim, İsyanımda acımadan bastığım dalların, beni saran, saklayan, büyüten sevgindir.
Hem dut ağacı hem etraflarındaki canlılar bu sözlerin etkisindeydi. Kelebek şarkısına ara verdi. Dut ağacının yapraklarına sarılıp
Ey sevgili, şunu anlamıyorum dedi. Ben seni kemirdikçe büyüdüm, serpildim, geliştim. Sen bana özünü verdin. Ben sana ne verebilirim ki? Ben bu sevgiyi hak etmiyorum.
Dut ağacı görmüş, geçirmiş bir bilgelikle yanılıyorsun dedi. Sen benim yapraklarımı yedikten sonra ne oldu diye sordu. Rüyalarını hatırla. O süreci yalnızca sen biliyorsun. Çünkü sarı ipek kozanın içinde yapayalnız günlerce kaldın.
Kelebek düşüncelere daldı. Rüyayla gerçeği birbirine bağlamaya çalışarak, "Evet, hatırlıyorum" dedi. Kelebeğin de yüzünde artık bir bilgelik okunuyordu. Ağırbaşlı bir sesle, "Ey sevgili dut ağacım" dedi, etrafına baktı. Börtü böceği, kurdu kuşu onu dinliyordu. "Ey dostlar" dedi. "Ben ipek kozamı ördükten sonra her gün öldüm, her gün dirildim.
Bir tarafım ölürken sonsuz acılar çektim. Bunu yalnızca çekenler bilir. Tam da tükendim, bittim dediğim anda içimdeki öz yeni bir güç kattı. Beni hayatta tuttu. Bu bir ölüm kalım savaşıydı. Bir tarafım ölürken sonsuz acılar çektim, kıvrandım. Dut ağacı bana en taze özünü verdi. Beni beslediği için bugün hayattayım. Işıltılı rengarenk kanatlarımı dut ağacına borçluyum.
Dut ağacı bu övgünün karşısında mahcup olmuştu. Ey ışıklı kelebek dedi, yanılıyorsun. Bu bir borç meselesi değildir. Bu bir sevda işidir. Toprağın, havanın, suyun şahitliğiyle ilk dut ağacından beri sen benim yarimsin, yarenimsin dedi, soluklandı. Devam etti. Ben sana taze yapraklarımı sunuyorum ve sen de acılar çekiyorsun. Dünyada hiçbir canlının çekmediği acılar uğruna benim özümü yeniden yaratıyorsun. Dünyanın en doğal, en sağlam, en yumuşak ipeğini benim özümden üretiyorsun. İpek bilinen en sağlam, en doğal ipliktir. Sen beni yeniden yaratıyorsun. Sen olmasaydın ipek de olmazdı. Aşıkları buluşturan ışıl ışıl ipek mendiller de olmazdı. Ve sen aylar boyunca soğuk kış günlerinde ve gecelerinde sırdaşım, yoldaşım oluyorsun.
Demek ki, dedi kendi kendine, kozadan çıkar çıkmaz ilk nefeste buraya uçmamın nedeni bu büyük sevdaymış.
Birkaç gün sonra fırtınalar kayaları kökünden kökünden söküyordu. Birdenbire bir soğuk bastırdı. Kelebeği bir titreme aldı.
Ne oluyor, dedi.
Dut ağacı, korkma, bu rüzgardır ki her sene böyle şiddetli eser. Topraktan gelmemişleri, toprağa dalmamışları, kökünü salmamışları söker atar. Sen korkma, o rüzgarsa ben de dut ağacıyım. Kökümü toprağın derinliklerine salmışım. Korkunç fırtınalar bana vız gelir. Her yıl köklerimi daha da derinlere salarım dedi, sustu.
Dut ağacının yaprakları dökülmüştü. Birkaç yaprak ancak kalmıştı. Kelebek, sen ölüyorsun dedi korkuyla.
Dut ağacı, hayır, ölmüyorum dedi. Benim köklerim toprağın derinliklerinde tüm canlılığıyla yaşamaktadır. Ey kanatları ışıklı kelebek, sen şimdi yumurtalarını gövdeme bırak ve sonra tatlı bir uykuya dalacaksın. Uyandığında yine en güzel zeybek oyunlarını oynayacağız.
Kelebek söyleneni yaptı. Dut ağacının gövdesinin en korunaklı yerine kondu. Yumurtalarını tane tane bırakırken şarkısını gür sesiyle haykırıyordu.
Güvensin, dalının en incesine dayarım sırtımı korkusuzca. Beni taşır çünkü sevgiden o dal. Dutsun ağzımı tatlandıran bal gibi. Sallandıkça dökersin neşeni çocuklara. Sen şimdi kök salarken her hücreme, ağacına hasret kaldığım memleketimsin. Görüşeceğiz. Dünyayı avucunun içinde tut. Her gün yıldızlarda buluşacağız.
Şarkısını bitirdiğinde kelebek derin uykuya dalmıştı. Uzaktan şarkıyı dinleyen sincap iri gözlerinden birkaç damla yaş bıraktı. Yanındaki de gözleri dolmuş, ağlamamak için kendisini zor tutuyordu. Yanındakini dürttü. O ölmedi dedi. Ağlama. O anda fırtına gücünü yeniden toplayıp şiddetli bir hamle daha yaptı. Yeri göğü birbirine kattı. Dut ağacında tek bir yaprak kalmamış. Fırtına incecik dallarını kırıp kırıp yere çalmıştı. Hain avcı gizlendiği yerden onlara bakıp öldüler dedi sevinçle. O ölü bir kelebek ve ölü bir dut ağacı görüyordu. Dut ağacı ise ağır ağır uykuya dalarken kökü toprağın derinlerinde yaşam ateşini taşıyordu. Koynunda sakladığı kelebek yumurtalarıyla gelecek baharın düşünü kuruyordu. İnce dalları teker teker kırılıyordu. Oysa o karamsarlığa düşmüyordu. Daha gür açacak yaprakların, daha renkli kanatlı kelebeklerin hayaliyle huzurlu bir uykuya daldı.
Dut ağacının inancı yüzlerce metre uzunluğundaki köklerinden gelmekteydi. Yaprakları taşıyan dallarından metrelerce daha derine, daha uzaklara uzanan bu kılcal kökler, en korkunç fırtınalarda, metrelerce yükselen karlı kış günlerinde onu besliyordu. Bu kökler, kelebeğin rengarenk kanatlarının ve ışıltılı ipek kumaşının özüydü.
Ve rivayet odur ki kelebek her bahar rüyasını tekrar tekrar anlatır. Tüm canlılar ilk defa duyuyorlarmış gibi bu ölümsüz sevdanın şahidi olurlarmış. Sıcak yaz günlerinde dut ağacının gölgesinde serinleyen insanlar arasında da yalnızca yüreğinde gerçek sevgiyi taşıyanlar yapraklarla kelebeğin konuşmalarını işitebilirlermiş. Biz de o insanlardan duyup işittiğimiz gibi aynen aktardık. Hikayemizi dinleyenlerimizin yüreği umutla dolsun. Büyük sevdalar yaşayan ölümsüz ruhlara selam olsun.
Güze sormuşlar. Ölüm mü döker yaprakları? Hayat demiş. Düşmeyi göze alanlarla yeniden getirir baharı. Suya sormuşlar. Dupduru olmasaydın ne olurdun? Gerçek olurdum. Şarkı gibi bir hayat olurdum demiş. Şimdi hayatı süzüyorum sevginden ve kavgandan. Dalıyorum hayallerin en imkansızına bile. İnancımsın. Bir ağaç gövdesi gibi sağlam, korkusuzca dalının en incesine dayarım sırtımı. Dut ağacı gibisin. Sallandıkça dökersin çocuklara neşeni. Sen şimdi kök salarken her hücreme, ağacına hasret kaldığım memleketimsin. Dut ağacımsın, dalında hayat yazdım. Yaprağının gölgesinde sesini soludum. Dut ağacımsın, dalında hayat yazdım. Yaprağının gölgesinde sesini soludum. Erirken bedenim can olup büyür sevda. Gözlerin sınanırken acılarla, aynı ufka yürümek sevdadır. Gözlerin sınanırken acılarla, aynı ufka yürümek sevdadır. Şimdi sonsuz bir ezgisin, uzanırsın ve gövdenden hayat taşırırsın. Umuda güneş gibi damla damla biriktirdim asırlık inancın en incesinde dalının. Korkusuzca gezdim, Damla damla birikti zehir, asırlık inancım, en incesinde dalının korkusuzca gezdim. Ve bu şarkım sana sonsuz direnç suyu, düşmem bilirim. Düşürmezsin onu da bilirim. Ve bu şarkım sana sonsuz direnç suyu, düşmem bilirim. Düşmezsin onu da bilirim.